Demek buradasın. Seni arıyordum. Sen delirdin mi? Vihan, başımızı belaya sokacaksın. Neden bunu kabul ettin? Basketbol oynamayı biliyor musun?
Şşş, ben zaten yeteri kadar gerginim Riddhima. Beni daha fazla germe. Bu oyunu televizyonda gösterdiklerinde oynamayı bırak kanal değiştirirdim.
Deli misin? Aklını mı kaçırdın? Neden kabul ettin o zaman? Bir bahane uydurmak aklına gelmedi mi? Ama hayır. <sighs> Vansh bir ustaydı. Bunu çok iyi oynardı. Biraz sonra herkes buraya gelecek. Ha, tamam, dinle. Beni iyi dinle. Hata olmamalı. Takım kurulur kurulmaz beni seçeceksin, tamam mı? Basketbol oynamayı biliyorum. İdare edebilirim. Anlaştık mı?
Tamam.
Hadi Riddhima. İdare edecek misin? Ne zamana kadar yapacaksın bunu? Fakat partnerine şöyle bir bakıyorum da yani güçlü biri değil. Bu oyunu oynayacak. Ne olursa olsun.
Tura.
Tura geldi ama kazanmasına asla izin veremem. Üzgünüm, yazı geldi. Oyuna Kabir başlayacak. Takım seçme hakkı Kabir'in.
Riddhima.
Çok kötü. Vihan'a yardım edemeyeceğim.
İyi bir oyuncu. Yani sen iyi bir oyuncusun. Üzgünüm Vansh, eğer bir sakıncası varsa oyuncuyu değiştirebilirim.
Umrumda değil.
Kazanacakmış gibi bir de umrumda değil diyor. Aptal. Bakalım ne yapacak?
Amca, benim takıma gel.
Aryan.
Hangre, her 10 sayıda bir oyuncu karşı takımdan çıkar.
Kabul.
Bugün herkesin önünde ifşa olacaksın.
Her hareketini izle. Gerçek olup olmadığını anlayacağız. Vansh abim bu oyunda oldukça ustaydı İşani.
Oyun başlıyor.
İki takım arasındaki basketbol maçı heyecanlı başladı. Harika. İki takımda da güçlü oyuncular var. Takım kaptanı Kabir Vansh'ın elinden topu kapmayı başardı.
Hadi Vansh, ne yapıyorsun oğlum? Yoksa oyunu kaybedeceksin.
İşte basket.
Aptal. Ona yardım ettiğimi anlamıyor. Ne istiyor bu?
Vansh, pes etsen iyi olur. Kaybederek rezil olacaksın. Pes et.
Asla Kabir. Kimin kazanacağını bekle ve gör, olur mu?
Vansh'ın ilk sayısı bu. Devam et oğlum.
Vansh'ın takımı 10 puan aldı. Vansh, söylesene, diğer takımdan kimi çıkaracaksın?
Şimdilik oğlunu dinlendirelim yenge. Aryan.
Bu basketle Vansh'ın takımı 20 puan aldı. Vansh, bir isim daha söyle.
Sen dışarı lütfen.
Riddhima, sakın pes etme. Aferin.
Neden her hareketi Vansh'a benziyor? Ona bunları hiç söylemedim. Hayır. O paraya önem veren biri. Bu benim Vansh'ım olamaz. Yüzünün Vansh'a benzemesi sadece bir tesadüf.
Bunu bonus olarak düşün. Tamamen ücretsiz. Sadece güzel yüzün için.
Şimdi iki takım da 25 puanda. Bu iki takım arasında kim kazanmak istiyorsa o iyi olmalı. Gösterin kendinizi.
Bu kadar az zamanda nasıl oluyor da birini bu kadar iyi basketbol oyuncusu yapabiliyor? Tüm hareketleri profesyonel. Bunu nasıl yaptı? Onun Vansh olmadığını nasıl kanıtlayacağız?
Bence uğraşma. Bu Vansh abim. Onu oynarken görmüştüm.
Ama onda farklı bir şey olmalı. Onun tarzı gibi. Senelerdir onunla birliktesin. Düşün biraz.
Evet, bir şey var. O iki eliyle de oynardı.
İyi misin?
Vansh, oyunu durdurun, yaralandı.
Bu nasıl oldu?
Ayağa kalk.
Oynamayı bırakın, oğlum yaralandı.
Babaanne lütfen, bir puan aldı. O bizim Vansh. Bir eli yaralanırsa diğeriyle oynar. Değil mi?
Vansh iki eliyle oynardı. Ama o ne olacak? Bu imkansız Vihan. Buna gerek yok Kabir. Vansh yaralandı. Yarası çok ciddi olabilir. Bu oyunu burada bitirmeliyiz.
Sorun değil Riddhima. Sadece bir puan. Ben hallederim.
Bu Vihan çok inatçı biri. O delirmiş. Hazır kaçmak için bir fırsat bulduk ama o... Vansh, Vansh lütfen anlamaya çalış.
Vihan da Vansh gibi sol eliyle oynayabiliyor.
Böylece tüm şüphelerim gitti.
Evet, haklısın İşani. O Vansh abi.
Seni tebrik ederim. Ben çok mutluyum.
Ver. Biraz acıyacak. Üzgünüm, üzgünüm. Acıyor mu? Omzuna da bakayım.
Acıyor.
Kırık olabilir. Bakmama izin ver.
Lütfen bırak.
Vihan.
Oh.
Dayan biraz. Kolunu düz tut.
<laughs> İyi oyuncuyum değil mi?
Ne dedin? Benimle oyun oynama. Yaralandın değil mi? Sen iki elini kullanabiliyorsun. Basketbolu çok iyi oynadın. Basketbol konusunda neden yalan söyledin? Vansh'ın iki elini kullandığını sana hiç söylemedim. Hatta sana basketbol oynadığını da söylememiştim değil mi? Sen bunları nasıl yaptın?
Şşş. Sen gereğinden fazla konuşuyorsun. Tatlım. Tatlım, sana şalını getirdim. Salonda unutmuşsun. Bunu daha önce hiç yapmadık mı? Daha önce böyle bir an yaşamadık mı Riddhima?
Sen benim...
Evet Riddhima. Ben hayalet değilim. Ben Vihan değilim. Ben Vanş'ım. Senin Vanş'ın.
Vansh.
<laughs> Seni kandırmak çok kolay Riddhima ya. Olamaz, senin istediğin gibi davrandım diye beni hemen Vansh zannettin Riddhima, öyle değil mi? <laughs> Unutma sevgili karıcığım, ben bir hacker'ım. Bu dünyada ulaşmak isteyip de ulaşamadığım hiçbir bilgi yok Riddhima. Ben de ödevimi iyi yapıyorum, işte bu. İstediğim bilgiyi kendi yararıma kullanırım. Basit. Bu da benim yaptığım işte çok iyi olduğumu ispatlıyor. Yani bunun için ödemenin 3 katı fazlasını alırım. İyi bir anlaşma. Haklı mıyım yoksa haklı mıyım?
Bazı şakalar mutlu etmek yerine kalbi üzer Vihan. Bir daha asla bana böyle bir şaka yapma.
Ah. Bak, kalp kırmayı bilmem. Kalbin o kadar hızlı atıyordu ki bunu ben bile duydum. Her neyse. Bugün oynadığımız basketbol bir oyun değildi, bir plandı. Benim için hazırlandı. Bu sefer bu planı Vansh'ın sağ kolu Angre'ye yaptı.
Sen bu sınavı çok iyi geçtin. Artık Kabir dışında kimsenin kalbinde bir şüphe kalmamıştır. Kabir yenilgiyi hiç sevmez. Son hamlesini düşünüyordur şimdi. Biz de hazır olmalıyız. Eğer böyle bir şey tekrarlanırsa Vansh, evliliğimizden...
Şşş. Biri bizi izliyor. Dur ve bekle.
Sanırım haklısın. Biri bizi gözetliyor. Eğer o kimse hata yapmamızı istiyor. Vihan, en kısa zamanda vasiyet işini halletmemiz gerekiyor. Tamam mı?
Benim bir fikrim var.
Ne?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.